Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin kökler toplamı 9 olduğuna göre aşağıda verilen denklemin kökler toplamı kaçtır diyor. Şimdi 0'ı unutup bu fonksiyonu fx gibi düşünelim. Bu fonksiyonu da gx gibi düşünelim. Dikkat ederseniz gx fonksiyonu f fonksiyonunda x yerine x eksi 3 koyularak elde edilmiş. Bu ne demekti? Fx fonksiyonu x ekseni boyunca 3 birim sağa ötelenmiş. Yani atıyorum benim f fonksiyonumun grafiği böyle olsun. Köklerde x1 ile x2 olsun. Bu fonksiyonu 3 birim sağa ötelemişim ve gx fonksiyonunu elde etmişim. Dolayısıyla artık şu x1 kökü x1 artı 3'e geldi. X2 de x2 artı 3'e geldi. Yani bu denklemin kökler toplamı 9 verildiğine göre x1 artı x2 eşittir 9. Bu denklemin kökler toplamı x1 artı 3 artı x2 artı 3, yani x1 artı x2 artı 6. Bunun da 9 olduğunu biliyorum. Dolayısıyla benim g fonksiyonumun kökler toplamı 15'tir diyebilirim. A birden farklı olmak üzere iki tane denklem vermiş. Birer kökleri eşit olduğuna göre a kaçtır diyor. Eşit olan köke x1 desem x1 yukarıdaki denklemi de sağlamalı, aşağıdaki denklemi de sağlamalı. Burada ne yapıyorduk? Her zaman kareli terimi yok etmeye çalışıyorduk. Üstteki denklemi eksiyle çarpıp topluyorum. Buradan x1 kareler birbirini götürdü. Ax1 artı x1 artı 1 artı a eşittir 0 oldu. Şu ikisini x1 parantezine aldım. A artı 1 geldi. Bu a artı 1'i de diğer tarafa attım. Eksi olarak geçti. A'nın eksi 1'den farklı olduğunu bildiğime göre şu çarpanların 0 olmadığına eminim. Dolayısıyla ben bunları sadeleştirebilirim. Burada 1 kaldı. Dolayısıyla x1 eşittir eksi 1 oldu. Yani bu denklemlerin ortak olan kökleri eksi 1'miş. Şimdi artık eksi 1'i herhangi bir denklemde x yerine yazarak a'yı bulabilirsiniz. Cevap da Bursa'ymış. Benzer mantıkla bu soruya da bakalım. Bu denklemlerin birer kökleri eşit olduğuna göre m kaçtır diyor. Ortak olan köke x1 desek x1 2 denklemi de sağlar. Kareli terimi yok edebilmek için üstteki denklemi eksi 3 ile çarpıp topluyorum. Bunlar gitti. Eksi x1 geldi. Eksi 3m ile 3m de birbirini götürdü. Artı 6 eşittir 0 oldu. Yani x1 eşittir 6 oldu. Ortak olan kök 6 olduğuna göre herhangi bir denklemde x yerine 6 koyarak m değerini bulabilirsiniz. Cevap da Bursa'ymış.